Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Pragmatic Play Game, yeni çıkan oyunları test et başlıklı oyunu inceleyeceğiz. Bu videoda 7 Slots Türkiye Online Casino platformunda nasıl oynayabileceğinizi, kazanma şansınızı artıracak stratejileri ve oyun sırasında dikkat etmeniz gereken püf noktalarını paylaşacağım. Eğer siz de kazanmayı seviyorsanız ve yeni oyunları denemeyi istiyorsanız, bu video tam size göre. Öncelikle, online kasinoda kazanmak için bazı temel stratejileri bilmek çok önemlidir. 7 Slots oyununda, küçük bahislerle başlayarak oyunun dinamiklerini anlamak, büyük kazançlar elde etmenin ilk adımıdır. Oyunun sunduğu bonus turları ve ücretsiz spinleri doğru zamanda kullanmak, kazancınızı katlayabilir. Siz de videonun sonunda yer alan oyun bağlantısına tıklayarak hemen denemeye başlayabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, oyunda sabırlı olmak ve aceleci davranmamak. Hızlı bahisler yapmak yerine, oyun trendlerini gözlemleyip hangi sembollerin daha sık geldiğini takip etmek, kazanma ihtimalinizi yükseltir. Ayrıca, bütçenizi iyi yönetmek, kayıpları minimize etmenin en etkili yoludur. Her oyunda kazanamayabilirsiniz. Ancak doğru stratejilerle kayıplarınızı sınırlayabilir ve kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Şimdi gelin, oyunun detaylarına biraz daha yakından bakalım. Pragmatic Play tarafından sunulan bu oyun, görsel efektleri ve akıcı oyun tasarımıyla dikkat çekiyor. Oyunun sunduğu bonus turları, risk yönetimiyle birleştiğinde ciddi kazançlar sağlayabilir. Videoda göreceğiniz gibi, bazı spinlerde yüksek kazançlar elde etmek mümkün. Bu yüzden, sizin de denemeniz için videonun altındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Oyunda kullanabileceğiniz bir başka strateji ise, bahis miktarını kademeli olarak artırmaktır. Küçük miktarlarla başlayıp, kazandıkça bahislerinizi artırmak, riskleri minimize ederken kazanç potansiyelinizi artırır. Aynı zamanda, oyunun hangi saatlerde daha yoğun oynandığını takip etmek, bazı oyuncular için avantaj sağlayabilir. Bu bilgilerle, 7 Slots oyununda daha bilinçli ve planlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Son olarak, unutmayın ki online casino oyunları eğlence amacıyla oynanmalıdır. Kazanç her zaman garanti değildir. Ancak doğru strateji ve dikkatli oyunla kazanma şansınızı önemli ölçüde artırabilirsiniz. Pragmatic Play Game. Yeni çıkan oyunları test et oyununu siz de deneyerek kendi stratejilerinizi geliştirebilirsiniz. Videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyuna hemen başlayabilirsiniz ve yeni çıkan oyunların keyfini çıkarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, 7 Slots Türkiye Online Kasino'da şansınızı denemek ve kazanç fırsatlarını yakalamak sizin elinizde. Şimdi videonun altındaki bağlantıya tıklayarak oyuna başlayın ve stratejilerinizi uygulayın.